Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi Kasım iki bin yirmi. Bugün size eklediğimiz ikinci bu video arkadaşlar. Birinci videoda T Y P çalışanlarına görevlendirme yerleri değişmişti. Eğer T Y P çalışanıysanız o videoyu da izlemenizi öneriyorum. Ama konumuz bu değil. Bu da ikinci videomuz. sekiz virgül yirmi dokuz günlük kıst ikramiyeleri yattı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanın. Detaylara giriyorum hemen hiç uzatmadan. Kamu işçisiyseniz kanala abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. YouTube'da tekiz. Evet, ekranda görüyorsunuz işlem detaylarını. Detayları vereyim. Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü TOLEİS üyesi çalışanların sekiz virgül yirmi dokuz günlük kıst ikramiyeleri yatmıştır. Güle güle kullanın arkadaşlar. Normalde Tole-, TOLEİS üyesine on günlük, TESKOP üyesine ise yirmi günlük bu kıst ikramiyeleri yatırılacaktı. Yüksek Hakem Kurulu T İ S'inde Temmuz'da ödenen beş gün ikinci altı ay içindi ve bunun dördüncü ayını kullandık. iki ay kalmıştı arkadaşlar. Bu iki aylık kısım için kurum kesintiye gitti. TOLEİS üyeleri sekiz virgül yirmi dokuz gün, TESKOP üyeleri ise on sekiz virgül yirmi üç gün kıst ikramiye alacaklardır arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz, tutar altı yüz kırk dört lira on altı kuruş arkadaşlar. Günlük ücrete göre bu ikramiye tutarları değişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Soru, soru soracak olanlar varsa hemen dipnot olarak ekleyeyim arkadaşlar. Gün gün diğer illere de bu paralar yatacaktır. Bu Mersin, Mersin'den bu olay arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Ekranda gördüğünüz videoları da izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Ve hepinize arkadaşlar saygılar sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize saygılar arkadaşlar.